Dünyayı saran koronavirüs salgının insanları her şeyden uzaklaştırıp evlerine hapsettiği pandemi sürecinde çocuklar büyüklerinin de katılımıyla alternatif eğlenceyi keyfe dönüştürmeyi bildi. Pandemi sürecinde insanların evlere kapanması, oyun parklarının kapalı olması çocukları aileleriyle birlikte alternatif eğlenceler üretmeye yöneltti. Hatay'ın İskenderun ilçesi Bekbele mahallesinde büyüklerinin de desteğiyle çocuklar kaldırım üzerine dizdikleri kaygan plakaları kendilerine kaydıraç yaptı. Evlerinin önündeki kaldırımı alternatif oyun parkuruna çeviren çocuklar kah koşarak kaydılar, kah birbirlerini çekip kayarak keyifli anlar yaşadılar. Bu keyifli ortama bazı büyükler de bizzat katılarak çocuklar gibi eğlendi.